Jurassic Park bir aksiyon klasik ya da nostaljik bir dinozor şöleni olmaktan çok daha fazlası. O, insanın doğayla olan ilişkisinin kırılganlığını, bilimin ahlaki sınırlarını ve kontrol takıntımızın bizi nasıl felakete sürüklediğini anlatan bir felsefi metin gibi işlenmiştir. Belki de bu yüzden yıllar geçse de Jurassic Park etkisini kaybetmiyor. Serinin devamı bile o ilk filmin üzerine geçemiyor. Çünkü o, dev dinozorların gölgesinde aslında insanın kendine dair bir hikayesini anlatıyor. Peki ama neyin hikayesi? Jurassic Park'ın temelini oluşturan en büyük felsefi çatışma, teknolojik ilerlemenin etik sınırlarını sorgulayan şu basit sorudur. Yapabiliyorsak yapmalı mıyız? Bu soruyu kendi hayatımız üzerinden düşünelim. Diyelim ki bir binanın camına çıktık. İkinci kattayız. Aşağı atlamayı teorik olarak yapabiliriz. Hatta belki bileğimiz burkulur, ciddi bir şey olmaz. Ya 8. kattaysak yine cam açıktır. Yine fiziksel olarak atlamak mümkündür. Ama bu sefer sonuçlar çok daha yıkıcı olur. Yani mesele yapabilmek değil, sonuçları gözetmektir. Kısaca bir şeyi yapma gücüne sahip olmak, onu yapmamız gerektiği anlamına gelmez. Oysa parkı kuran John Hammond ve onun bilim insanları genetik mühendisliğin kapılarını öylesine coşkuyla açmışlardır ki bir an bile durup eylemlerinin sonuçlarını düşünmezler. Dinozorlar geri getirilmiştir. Ama neden?
Welcome to Jurassic Park.
Jurassic Park'ın ulaştığı nokta insanlığın doğa üzerindeki kontrol arayışı ve bu arayışın kaçınılmaz başarısızlığıdır. Hammond dinozorları dirilterek ve onları bir eğlence parkına dönüştürerek insanlığın bilim ve teknoloji aracılığıyla doğayı eğitebileceği veya yeniden yaratabileceği yanılgısına kapılır.
Top of the line. Spared no expense.
Bu Mary Shelley'nin Frankenstein'ının modern bir yeniden anlatımı gibi.
It's alive. It's alive.
Her iki hikayede de modern bilimin dizginsiz ilerlemesi ve tanrı rolü oynama arzusunun verdiği güçle insanlığın kibrini konu alır. Hammond potansiyel riskleri göz önünde bulundurmadan sadece kar ve teknolojik harikaların peşinden koşar. Peki Dr. Ian Malcolm ne diyordu? O bu duruma karşı çıkan en güçlü sesti. InGen bilim insanlarının çarpıcı bir alçak gönüllülük eksikliği sergilediğini belirtir ve genetik gücü kullanmayı babasının silahını bulmuş bir çocuğa benzetir.
In what you're doing here. Genetic power is the most awesome force the planet's ever seen, but you wield it like a kid that's found his dad's gun.
Yani gücü elde etmek için hiçbir disiplin gerekmediğini, bu yüzden de sorumluluk alınmadığını vurgular. Malcolm'ın ikonik sözüyle, senin keşif dediğin şeye ben doğaya tecavüz derim. Bilimsel ilerlemenin ahlaki sorumluluktan koptuğunda bir yıkım gücü haline gelme riski taşıdığını söyler. Malcolm'ın diğer bir unutulmaz repliğiyle Tanrı dinozorları yaratır. Tanrı dinozorları yok eder. Tanrı insanı yaratır. İnsan Tanrı'yı yok eder. İnsan dinozorları yaratır. Bu insanlığın Tanrı'yı alt etme yönündeki düzensiz ve zararlı arzusunu vurgular ve şu değerli sözleri de ekler.
Yeah, but your scientists were so preoccupied with whether or not they could that they didn't stop to think if they should.
Bu söz, bilimsel ilerlemenin etikle sınırlandırılmadığı takdirde nasıl bir yıkıma yol açabileceğini gösteren en yalın uyarıdır. Bilim salt güçtür, yönsüzdür. Onu yönlendiren şey ise ahlaki pusulamızdır. Jurassic Park evreninde ise bu pusula yoktur ya da ihmal edilmiştir. Jurassic Park'ın en unutulmaz repliklerinden biri şüphesiz şudur.
Life finds a way.
İnsanlar parkta her şeyi kontrol altında tutabileceklerini sanırlar. Dinozorlar dişi olarak klonlanır, üreyemeyecek şekilde tasarlanır. Ama bilim insanlarının gözleri o kadar kördür ki canlıları geri getirmede kullandıkları DNA'ların sonuçlarını bile düşünmezler ve böylece doğa önceden kestirilmez bir şekilde devreye girer. Arkası düşünülmeyen bir kurbağa DNA'sı nedeniyle dinozorlar tahmin edilenin dışında hareket eder. Erkekleşme ve üreme başlar. Çünkü doğa statik bir sistem değil. Sürekli evrilen, kendini yeniden kuran ve insan müdahalesine tepki veren bir organizmadır. İnsanın en büyük yanılgısı doğayı bir proje gibi ele almasıdır. Halbuki doğa bizim yönlendirebileceğimiz bir şey değil. Bizim bir parçası olduğumuz ama asla tamamen anlayamayacağımız bir güçtür. Jurassic Park bize bunu hatırlatır. Doğayla savaşılmaz, onunla rekabet edilmez. Çünkü doğa kaybetmez, sadece bekler. Günü geldiğinde de yapılanların karşılığını verir. Dr. Ian Malcolm aynı zamanda bir kaos teorisyenidir. Videonun bu kısmına kadar net anlaşıldığı üzere onun bakış açısı Jurassic Park'ın en önemli felsefi katmanlarından birini oluşturur. Kaos teorisi der ki, küçücük bir etki sistemin tamamını alt üst edebilir. Bu bildiğimiz adıyla kelebek etkisidir. Parktaki bir elektrik kesintisi, güvenlik sisteminin çökmesi ya da çalışanın açgözlülüğü tüm sistemin çökmesine neden olur. Çünkü kompleks sistemlerde hiçbir şey tek başına izole değildir. Her şey birbirine bağlıdır. Kaos teorisi insanın her şeyi kontrol edebileceği yönündeki inancına darbe vurur ve Jurassic Park bu inancı yerle bir eder. İnsanlar parkı inşa ederken doğayı simüle ettiklerini düşünürler ama unuttukları şey şudur: gerçeklik simülasyonlara uymaz.
John Hammond'ın vizyonu sadece bilimsel bir başarı değil, aynı zamanda ticari bir projedir. Park sadece bir deney alanı değil, ziyaretçilerin bilet alıp dinozorları izleyeceği bir Disneyland'tir. Bu da doğanın artık bir ürün haline geldiğini gösterir. Doğa, Jurassic Park'ta eğlencelik bir nesneye dönüştürülmüştür. Malcolm'ın yakıcı gözlemiyle
And before you even knew what you had, you patented it and packaged it and slapped it on a plastic lunchbox, and now you're selling it. You want to sell it. Well,
derin bilimsel başarının basit bir metaya indirgenmesini canlı bir şekilde gösterir. Bu, kapitalist sistemin doğaya nasıl metalaştırarak yaklaştığını gösteren en güçlü eleştirilerden biridir. Ve her kapitalist sistem gibi bu sistemde kar amacıyla çalışır. Ne güvenlik önlemleri ne de etik kurallar önceliklidir. Önemli olan açılışa yetişmek. Ama doğa biletle girilen bir park değildir. Burayı genişletelim ve serinin devamına bakalım. Devam filmleri dizginsiz girişimciliğin ve sorumsuz inovasyonun tehlikeleriyle boğuşur. Hammond'ın mirası genetik alandaki çalışmalarını kopyalamaya veya daha ileriye götürmeye çalışan, daha iyi bildiklerini düşünen bir dizi olaya yol açar ve hepsi başarısız olur. Özellikle Jurassic World üçlemesi açgözlülüğün daha büyük bir tehdit olduğunu vurgular. T-Rex gibi yaratıklar bu metalaşmanın nihai fiziksel tezahürüdür. Sadece piyasa talebi olan, daha korkunç, daha karlı olması için tasarlanmış, doğal amacı olmayan bir yaratık. Bu durum hayvan acıları ve içsel ekolojik rollerin ihmali gibi etik ikilemlere yol açar. Jurassic Park'ın ana karakterlerinin temsil ettiği felsefi temalara da ayrı ayrı bakalım.
Boy, do I hate being right all the time.
Dr. Ian Malcolm hikayenin Cassandra'sı, yani felaketi önceden gören ama dinlenmeyen sesi. O bilim karşıtı değil, bilimsel gücün disiplinsizce kullanılmasına karşı, bilimsel ilerlemenin ahlaki hesap verilebilirlikten kopuk olduğunda bir yıkım gücü haline gelme riskini taşıdığını vurgular.
That's all it is. All major theme parks had delays. When they opened Disneyland in 1956, nothing worked.
John Hammond, kibrin ve inkarın vizyoneri, kendi hedefleri tarafından kör edilmiştir. Büyük resmi göremez. Parkın çöküşünden sonra bile inkar halinde kalır. Hatalarının kavramındaki veya kibrindeki temel kusurlar yerine küçük aksaklıklar olduğuna inanır.
Look on it. Cold-bloodedness, it doesn't apply. They're totally wrong. This is a warm-blooded creature.
This thing doesn't live in a swamp.
Dr. Alan Grant ve Dr. Ellie Sattler, temkinli ve etik temelli bilim insanları. Grant, raptorların klonlanmasından derinden rahatsız olur.
We bred raptors.
İyi bir bilim insanı olmanın önemli bir yönü olarak dikkatli olmayı vurgular.
When we have control again.
You never had control. That's the illusion. But I made a mistake too. I didn't have enough respect for that power, and it's out now.
Sattler ise yeterli araştırma ve test eksikliğini vurgular. Bilim insanlarının hazırlıksız olduğunu savunur. Onlar bilimin sadece teknik yeterlilik değil, aynı zamanda derin felsefi ve etik iç gözlem gerektirdiği fikrini somutlaştırırlar. Jurassic Park aynı zamanda insanın geçmişe dönme takıntısını da eleştirir. Dinozorları geri getirme arzusu aslında insanın kendi geçmişine duyduğu romantik bir özlemden doğar. Sanki kaybolan doğayı geri getirerek geçmişin saflığına yeniden ulaşabiliriz. Ama geçmişi birebir geri getirmek mümkün değildir. Geçmişin unsurları bugünün dünyasında yabancılaşır. Dinozorlar bizim çağımıza ait değildir. Onları geri getirmek doğanın dengesine yapay bir müdahaledir. Ve her yapay müdahale gibi sonunda bozulma getirir.
We've entered a new era. Welcome to Jurassic World.
Jurassic Park'ın felsefi temaları günümüzde bilimsel ve teknolojik ilerlemeleriyle şaşırtıcı derecede alakalı. Gen düzenleme, tasarım bebekler ve hatta nesli tükenen türleri geri getirme gibi gerçek dünyadaki araştırmalar filmin sorduğu soruları daha da önemli hale getiriyor. DNA artık dijitalleştirilebilen, manipüle edilebilen ve yeniden tasarlanabilen biyolojik bir kod olarak ele alınıyor. Peki bu gücü nasıl kullanıyoruz? Etik bu hızın gerisinde mi kalıyor? Jurassic Park bilimi bırakın demiyor. Aksine bilimin ne kadar güçlü ve etkileyici bir araç olduğunu gösteriyor. Ama aynı zamanda şunu da söylüyor. Bu gücü sorumlulukla kullanmazsak sonuçları felaket olabilir. Film teknolojik yetenekle etik bilgelik arasındaki boşluğa dikkat çekiyor ve tam da bu yüzden kültürel bir mihenk taşı haline geliyor. Hem bilimin ve doğanın ihtişamına hayran kalıyoruz hem de insanın kibri karşısında tedirgin oluyoruz. Çünkü Jurassic Park'ın verdiği mesaj net. İyi niyetler yetmez. Eğer güçlü teknolojileri sonuçlarını düşünmeden kullanan insanlarla birleştirirsen işler kötüye gider. Jurassic Park, dinozorların bağırışları arasında aslında bir uyarı fısıldar. İnsan sınırlarını bilmeli. Bu film doğayla savaşı kazanmaya çalışan bir türün kendi elleriyle kurduğu hapishanede boğulma hikayesidir. İnsanın elde ettiği güçle nasıl zayıflayabileceği hem Hammond'ın kontrol takıntısı ve büyük hayalleriyle hem de Dennis Nedry'nin para hırsıyla yaptığı sabotajla açıkça ortaya konur. Jurassic Park'ın felsefesi Ian Malcolm'ın sesiyle ete kemiğe bürünür.
Life Finds a way.
Ama belki de bu sadece doğanın gücü değil, İnsanın doğaya karşı ne kadar tavizsiz ve kontrolsüz davranabileceğini de gösterir. Ve burada bir başka soru ortaya çıkar. Ya biz doğaya karşı değil de doğanın bir uzantısı olarak davranıyorsak? Yani yaptığımız şeyler kötü olduğu için değil, başka türlüsünü bilmediğimiz için mi böyleyiz? Belki de türümüzün özü budur. İyi ya da kötü olmak değil. Sadece bize kodlanan yaşam amacını gerçekleştirmek. Nasıl ki bir virüs yaptığı her şeyde kendi içsel programına bağlıysa insan da kendi doğasına göre hareket eder. Belki de biz doğanın içinde doğayı tehdit eden bir yapıyız. Bir nevi gezegenin virüsleriyiz.
There is another organism on this planet that follows the same pattern. Do you know what it is? A virus.
Ve Jurassic Park işte bu karanlık olasılığı bizlere anlatır. Doğa bizi affetmez ama biz de kendimizi değiştiremeyiz. Belki de bu yüzden Jurassic Park hala bu kadar etkili. Çünkü o sadece dinozorlar hakkında değil, insan hakkında, senin, benim, bizim, doğayla ve güçle kurduğumuz ilişki hakkında.